Yine Ikea'dayız. Bu sefer bambaşka bir konuyla karşınızdayız. Çok ilgi duyacağınız bir konu: burçlarla ev dekorasyonu ve konuğum Zeynep Turan.
Sevgili Hakan, seninle birlikte burçlara evlerini, dekorasyonu birleştirip anlatmak için çok heyecanlıyım. O zaman gidelim.
Gidelim, bir sürü şey öğreneceğimi düşünüyorum. Hiç bu açıdan dekorasyona bakmamıştım.
İnanılmaz şeyler anlatacağım. Hazır mısın?
E hadi başlayalım.
Koç burçları öncelikle bir kere her ne kadar lider olarak bilinse de pratiklikleriyle öne geçerler ve kendilerini rahatlatmak için en önemli alanları onların oğlak gibi bir koltuk ve düzenden önce mutfaktır. Mutfaklarını çok severler ve o pratikliklerini düşünürken, düzenlerken aslında yemeklerini pişirirler, evli mutfaklarında çok vakit geçirirler. Bir koç burcunu hiçbir şey yapmasa bile mutfağa girip bir kahve yaparken, bir şey pişirirken, bir yeri toparlarken çok rahat bulabilirsiniz.
Benim de genelde projelerimde çözümlediğim kısım ilk mutfak, sonra banyolar hemen anında çıkıyor. Demek ki bunu koça bağlayabilirim o zaman.
Kesinlikle, eğer hele de bir de o evi düzenlememizi istediğimiz kişi Koç burcuysa zaten mutfağı ortaya çıktığında rahatlar, yükü hafifler ve nefes almaya başlar. Aslında her ne kadar hepimiz için mutfak önemli olsa da bazı burçlar istemsiz kendi mevsim gibi özelliklerini yansıtır.
Şimdi koç burçları rengi sever diye bir şey var. Renklerini de mekanlarda yansıtıyorlar. Şimdi bir mekan, bir alan içerisinde bence üç tane renkten fazla da kullanılmasın, kafa karışıklığına sebep oluyor.
Evet, değil mi? Çok rengarenk yapıyoruz. Biz kendimiz bunu diğerinde e, bir iç mimardan öğreniyorum. Kendim de tiyo alıyorum bu arada sizden. Birlikte karşılıklı birbirimize hem burçlardan hem mimardan e, tiyolar veriyoruz. Ben de bunu öğrenmiş oldum. Biraz benim mutfak karışık ama ben tabii astrolojiye kafa yormaktan mutfağın renklerini karıştırmış olabilirim.
Ama ben merakla bekliyorum. Bir diğer burca geçiyoruz o zaman.
Evet, bakalım. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Şimdi biz bir banyonun içindeyiz. Hangi burçla match olacak bilmiyoruz. Şimdi Ikea'ya gelenler, burca meraklı olanlar gelip burada alanlarını şöyle bir gezecekler. Değil mi Zeynep? Ne diyorsun?
Kesinlikle. Ama tabii ki ben burada e, bu banyoya girdiğimde meç edeceğim Boğa burcu olacak. Biz bu videoyu çekerken aslında Venüs geri gidiyor. Yani Boğa burcunun e, yönetici gezegeni ve siz izlerken de Venüs geri gitmeye devam edecek. E, Boğa burçları biraz tabii yönetici gezegeni geri giderken kendilerini yorgun hissediyorlar. Ben tabii bu dönemde estetik için tavsiyede bulunmam ama kişisel bakımınıza, dinlenmeye, öz bakımınıza kesinlikle tavsiyede bulunabilirim. Özellikle boğa burçlarının bu döngüde kendilerini ihmal ettiklerini fark edecekler sevgili Hakan. Onlar için aslında çok önemli.
Biz Türk e, insanı olarak banyonun içine raflar asmayız ama biz bunu Ikea'yla açtık. İşte örnekte de görüldüğü gibi kendi alanlarını kendileri o zaman boğalar bu, burada çok rahat kurabilecekler.
Kesinlikle, bir de rahatına düşkün. Tabii yani mesela birçok burcu öğretemeyiz belki ama hani tabii o mimari sende. Bir boğa burcu her şeyin de elinin altında olsun ister. Boğa burcuna getir götürü yaptıramayız. O yüzden de banyonun, duşun içindeki raflar tam boğaya göre.
Bir de benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesini göstereceğim. Şu.
Harika.
Alıyorsun bunu, istediğin yere götürüyorsun.
Harika.
İşte bir boğa bunun içine istediği şeyle doldurur ve rahat bir şekilde isterse salonda da kullanabilir bu parçayı. Bu da Ikea'nın tatlı, fonksiyonel, tam bu burca göre yazılmış bir.
Evet. Kesinlikle her şeyini doldurabilir ve dediğim gibi bir alana girdiğinde uzun vakit geçirmeyi seven bir burç.
Bence çok güzel oldu. Şimdi boğa burcunu bitirdik. Diğer burcu merak ediyorsunuz. Geçiyoruz.
Geçiyoruz, buyurun.
Şimdi Zeynep, bambaşka bir oda tonlarının içindeyiz. Toprak tonları var, griler var. Bu senin de biraz trendlerini görüyorum. Hangi burçta bağlayabiliriz bunu?
Trend deyince ikizler gelir insanın aklına ve dolayısıyla da yıl üç yüz altmış beş gün ise altmış beş gün çevresine yön vermez. Normalde o üç yüz gün bir kere trendi, öncülüğünü, yenilikçiliğini kesinlikle ortaya koyar. O yüzden de iki bin yirmi üç yılında yenilikçi ve aynı anda birçok işi yapabilir. Ve ya zaten şeydir, telefonda ikizlere bir şey sor, söylesin. Kendine az hizmet eden, herkese yetişen tek burç varsa zodyakta ikizlerdir. Zaten o yüzden ikizlere şey derler, hani çift karakter derler, aslında çift karakter değildir, yenilikçidir. Önden gider. Modaya da, eve de, yaşam alanına da öncülük yapar. Stilini hep konuşturur.
Şimdi bu alana da baktığımda yine Pax'ın bir modelini görüyorum. Açık dolap, giyinme dolaplarının içindeyiz. Mesela benim bu burçtan anladığım, benim çok burçlarla aram yok bu arada.
Biliyorum, biliyorum. O da beni çok mutlu ediyor.
Şu an burada, yani şu an burada öğreniyorum. Mesela dediniz ya, karar vermekte zorlanıyor ya da işte iki karar verebiliyor bir anda. Mesela bu Pax modelleri açık gardırop şeklinde kullanıyorsun. Ama bir gün sıkıldın, kapaklarını eklemek istiyorsun. Geliyorsun buna montaj yapıyorsun. Kapaklı olarak kullanıyorsun. Aslında tam alanını bulmuş ikizler.
Evet, değişkenliğini, o hızlı düşünce tavrını hemen kullanır. Giyinme alanının içinde, bu koltuğun üstünde hemen bilgisayarıdır, mailidir, telefonudur, çocuklardır. Bunları organize eder ve kesinlikle de değişkenliği kendi hayatına uyguladığı için İkizler Burcu'nun evi bence örnek evlerden biri de olabilir ya da masası da.
Şimdi bir sonraki alanımıza gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bakıyoruz hangi burç özelliklerini ben de öğrenmeye devam ediyorum.
Evet, ben de öğreniyorum ama Hakan senden. Bak neler öğreniyorum.
Şimdi country bir mutfağın içindeyiz. Country bana ne hissettiriyor? Klasik, daha böyle içe dönük, kalabalık gibi. Bir de country mutfağı çok tercih ettiler ve hala tercih ediliyor. Onun da tarzı hiç değişmedi. Hep oradadır öyle. Hani bunu hangi burçta bağlıyoruz şimdi?
Tabii ki yengeç, aile, anaçlık, toparlama, herkesi e, birleştirme isteği ve en önemlisi yengecin yönetici gezegeni Ay'dır. Herkesi düzenleyip toparlarken, birleştirir, yedirip içirirken Bir de alınırsa eyvahlar olsun küser. Ve o yüzden de o geniş alanda kendini kaybolmak ister. O yüzden de yengeci bence kesinlikle hem country alana bırakmak lazım hem de geniş alanlarda olması gerekiyor. Ve yengecin e, iki bin yirmi dört Nisan'a kadar e, dostu, arayanı soranı, ilgileneni hiç eksik olmayacak. E, bu döngüdeki yalnızlık serüveniniz artık bitiyor yengeçler. Bunu da bu country mutfağın güzelliğinin içinde paylaşmak istedim.
Hazır country mutfağın içindeyiz ve bu camlı dolapları görünce bir tane iç mimari fikir vereyim.
Tabii ki.
Şimdi şöyle, biz bu tür alanlarda tamamen kapak, yani kapalı kapak şeklinde kullandığımız zaman mekan üstünüze geliyor. Fakat bazı alanlarda biz camlı kapak kullandığımız zaman derinliği sağlıyor. Sanki mutfağınız iki kat daha büyük gözüküyor. Bunu da en çok hangi tarzda yapıyoruz? Country tarzı evlerde yapıyoruz.
İnanılmaz. Ya zaten bu mutfak herkes beğenir, herkes sever. Şöyle küçük bir bilgi de ben de eklemek isterim. Türkiye'nin yükseleni yengeçtir ve dolayısıyla da en çok tüketilen alan olabilir burası.
O zaman bir sonraki noktamıza geçiyoruz.
Hadi gidelim.
Şimdi kendimizi bambaşka bir alanda buluyoruz. Can, ilk defa bir canlı bu bölümde canlı bitkilerle ilgili hep malzeme tanıttık, hep böyle renklerden konuştuk.
Evet.
İlk defa yapraktan, çiçekten konuşacağız. Ben merak ediyorum hangi burç?
Evet, ürün, aksesuar, tema, eşyadan bitkiye geçmemizin sebebi biz aslanı konuşacağız. Sevgili aslanların iki bin yirmi üç Mart itibariyle o eski o sarıyla, varaklarla, büyük objelerle birleştirilen ruh hali tamamen değişti. Şu anki teması bir döngüsel değişimin içinde. En büyük aksesuarları doğa yeşil, kış bahçeleri, bahçeli evler, evlerinin köşesinde bitkiler, onlarla kendilerini çok daha rahat ifade ediyorlar ve iki bin yirmi dört Ekim'den sonra daha da yeşile dönecekler. O yüzden de bir aslanın evinde yeşili bitkiyi özellikle o köşelerinde farklı saksıları, dekorları gördüğünüzde artık o varaklarla birleştiremeyeceksiniz. Çünkü onların dokusu değişiyor. Onlar döngüsel bir süreçten geçiyorlar. Değişim arifesindeler ve canlılarla ilişkililer. Ve buradan küçük bir tüyo da vermek isterim. Önümüzdeki yıllarda birçok aslan burcu sadece bitkiyle e, değil, e, evcil hayvanlarla da kendilerini eşleştirecekler. Hemen burada ben korkarım diyenlere de küçük bir dipnot olsun. Zamansız bir video çektiğimizi de burada beraber seninle bir kez daha altına imza atmış oluyoruz.
Ben de iç mimari bir detay vereyim. Madem yeşile dönüyorlar, kumaş dokusu olarak da keten kullanacaklar. Daha çok keten ağırlıklı şeyler ne oluyor?
Değil mi?
Hafifliyor. Senin gösterdiğin hasır sepetlerle ketenin, yeşilin dokusu çok güzel olmuş olacak.
Evet, inanılmaz. Ben aslan olmak istedim şu an burç olarak. Çünkü kombinasyon çok güzel.
Zeynep, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sen önde gidiyorsun. Ben altıncı burcu anlatacağım. Başak Burcu'nu dinlemeye hazır mısınız?
Hazır mısınız? Hadi gidiyoruz.
Evet, neredeyiz şimdi?
Başak Burcu'ndayız. Şimdi Başak Burçları diyecek ki yatak odasında ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle başından beri, yılın başından bu yana Satürn onlara yedinci evine karşıtlık yaptı. Minik bir teknik vermem gerekiyor. Çünkü yorgun düştüler. Sebebini bilmeleri lazım. Kafaları dolu, zihinleri dolu, hep toparlanmak istiyorlar. O yüzden de e, iki bin yirmi üçün özellikle sekizinci ayından itibaren dinlenmek, o kafaların içini boşaltmak onlar için çok önemli. Fakat Başaklar altıncı burçtur sevgili Hakan. Maalesef yeniliğe biraz açık değildir. Onlara böyle bir koyu yatak odası yapmak, koyu renkleri seçmekten korkmayını sana bırakıyorum.
Sebebini açıklayayım. Koyu tonlarda yatak odası yaptığınızda daha çok uyku moduna sokuyor sizi. Blackout perdeler kullanıyoruz genelde. Işıktan uzaklaşma, yani güneş ışığından. Birazcık daha loş, kendi kabuğuna çekilme. Şimdi Başak'ta dinlenecek değil mi? Öyle bir
Dinlenmesi gerekiyor çünkü zihni çok yorgun.
dinleneceği için bence koyu tonlardan asla korkmasınlar. Özellikle biz yatak odaları bölümü çektik. IKEA Türkiye ile beraber bir, bir videomuz var. Ona dönüp bakabilirsiniz. Çok güzel bilgiler verdik. Bu odanın özellikleri de orada yansıttık hepsini. Çok keyifli oldu
Evet. Ama diyecekler ki tabii bu yorgunluğumuz nereye kadar gidecek? İzninle onlara küçük bir tüyo vermek istiyorum. iki bin yirmi üçün yirmi sekiz Ekim'inde büyük bir tutulma gerçekleşecek. O tutulmadan sonra her şey netleşecek. Değişimden korkmayın diye kesinlikle böyle diyoruz.
diyoruz ve
Başakları kurtarmamız lazım.
şimdi diğer burca geçiyoruz. Çok heyecanlı.
Hadi geçelim.
Şimdi biz neden uyku alanındayız ve hangi burç? Onu da çok merak ediyorum. Söz sende.
Şimdi bir öncelikle teraziyle bütünleştirebilirim. Çünkü terazi yılın başından bu yana çok uykusuzluk çekti. Ve terazinin yönetici gezegeni tıpkı boğada olduğu gibi Venüs geri gidiyor. Aynı zamanda bir buçuk yıl boyunca ay düğümleri onların burcunda hareket edecek. Ve dolayısıyla terazilerin kafa yapısı tamamen değişmekte. Fakat Venüs'ün çocuğu rahatını, konforunu sever. Lüksü sever, konforu sever. Ve dolayısıyla da onun için bu detaylar, kumaş, doku o kadar onu çok ilgilendiriyor ki bir teraziye kabalık yapamazsınız. Terazi bir e, sert, kaba dokularda ne uyuyabilir, ne kendini ifade edebilir, ne de dinlenmiş olarak güne zinde başlayabilir. O yüzden de bana uyku gelince, hani bu sene özellikle son bir buçuk senedir ben hep terazi uykusuzlukla ilişkilendiriyorum ve uyku konforunu teraziyle birleştiriyorum.
Terazi burçları çok şanslı. Gelip buraya kişisel ihtiyaçlarına göre her türlü şeyi seçebilecekler. Birazdan da ben seni gezdireceğim burada, yaylardan falan bahsedeceğim sana. Sana detay anlatıyorum, farkında mısın?
Kesinlikle ya ki farkındayım. Peki yatabiliyor muyuz? Yani terazi değilim ama çok konforlu. Beni bilirler, çok yorgunum. Dinlenmek istiyorum. Çok sevdim iki ayı.
Yani bir şey, üç dört yatakta biraz fazla şey var.
Zaten seviyorum. Farkındayım ve alezler falan var hani çocuklar için de.
Hani her şey var burada Hakan.
Bir bölüm de çektik uyku konforu hakkında. İşte altı tane neden, sebep, sonuç ilişkileri her şeyi içeriyor. Onu da ekstra diğer burçlarda olanlar da izlesin.
Kesinlikle diğer burçlar da izlemeli.
Evet.
Zaten önümüzdeki döngü o kadar zaman hızlanacak. İşte kova teması hepimize hakim olacak. Zaman hızlı akarken terazi de o hıza ve dağınıklığa adapte olması için iyi dinlenmesi lazım. Onun için dokular çok önemli.
O zaman bir sonraki burca gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Zeynep, şimdi normal klasik Ikea'nın dışında farklı bir alanın içindeyiz. Burada daha çok siyahlar, antrasitler kullanılmış. Ee, ben çok merak ediyorum, hangi burca hitap ediyor burası?
Burası akrep. Akrebin bu e, gri'nin tonları, e, köşeler, çerçeveler, resimler, anılar, dünyanın her yerinden kendini bulacağı başka bir eşyayı e, olgunlaştırması. E, modanın ve trendin arkasında giden bir burç değil, kafaya koyduğunu yapan bir burç, sabit bir burç ve en önemlisi ise su burcu ve dolayısıyla da o gri'nin bütün tonları, köşeler e, tamamen akrebi yansıtıyor ve dolayısıyla bu köşe akrep köşesi.
Peki çok yani detay var ama çok fazla da böyle ıvır zıvır sevmiyor gibi geldi bana.
Kesinlikle akrebin kafası zaten herkesi yönelge verebilen bir burç olduğu için ve kendisi de hep bir marjinal kalır. Ne kadar toplumda ısıran, kin güden gibi anlatılsa da aslında o öyle değildir. Kabuğuna çekilir, son söyleyeceğini başta söyler ve dolayısıyla da kendi e, mekanında, yaşam alanlarında her şeyin yeri bellidir.
Şimdi o zaman akrepler ne yapıyor? Koltuklarına gidip evde bakıyorlar. Diyorlar ki antrasit yapıyoruz. Gri tonları yapıyoruz.
Antrasit yapıyoruz, çerçeveler, resimler, anılar, ışıklandırma, tam bir akrep döngüsü.
Bir diğer burca gidiyoruz şimdi.
Hadi gidiyoruz.
Zeynep, biraz önce odamızı gezdik. Teknoloji çok ilerlemiş dedik. Tablo hoparlörleri gördük. Abajur hoparlörleri gördük ve aralarında çok beğendiğim modeller oldu. Şimdi geleceğe gittik geldik. Bu hangi burç ilgileniyor gelecekle?
Sesi, neşesi, enerjisi hiç bitmeyen ateş burcu ve yay tabii ki. Geleceği gören, geleceği anlatan ve en önemlisi ise fütürist bir bakış açısına sahip. Neden olmasın diyen, deneyelim diyen, deneyimden haz alan, kendi sesiyle bile evesinin, evini neşelendiren, anıları biriktiren bir burcu. Yani ateş burcunu, yay burcunu sesle, müzikle, enstrümanlarla bir kere kesinlikle senkronize olması lazım. Çünkü onun için hayat bir sestir. Kendini sesle ifade eder. O yüzden de fütürist bakış açısını eğer aydınlatmada, ışıkta, hoparlörlerde kullanabilirse ne mutlu ona. Ve IKEA da sanırım bunları ona çözüm ortağı olarak getirmiş.
Evet. Yani tam bahsettiğin özellikler, noktalar hepsi bu odanın içinde. Çok iyi bir match yapmışız.
Kesinlikle. Bir de şeyi de kapatıyoruz. Yani burada bir hoparlörün üstüne farklı bir resim koyabiliyor. Kendi içindeki değişkenliği ve yeniliğini de ve cesaretini de deneyimliyor.
Tabii. O zaman bir sonraki noktaya gidiyoruz.
Şimdi biz burçlarla alanları da birleştirdik. Neden buradayız? Bir kütüphane görüyorsunuz. Bir kütüphanenin içine kitaplarınızı yerleştirebilirsiniz. Kendi vazolarınızı, tabaklarınızı, her şeyi yerleştirebilirsiniz. Sonra dönüp bakıyorum, burada Besso T V ünitesi görüyorum. O da yine bir düzen içerisinde. Ha, bir de benim aklıma gelen Pax var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Giyinme odalarını tamamen düzen, topluluk adına.
En sevdiğimiz ama düzen deyince hep insanların aklına burçlar dünyasında Başak gelir.
Ee,
Halbuki Başak'tan çok Oğlak daha disiplinli ve düzenlidir. Siz bakmayın onun öyle keskin göründüğüne. Aslında bütün evi, düzeni yerleştirmek ister ama hayatı genelde düşünerek geçiyormuş gibi görünür. O yüzden de en büyük kararlarını oturma odasında verir. O yüzden de Oğlak burçlarına ben size önerim Oğlak burçlarında oturma grubuydu.
e, ben hep Başakları bilirdim bu arada düzen olarak.
İşte mesela işte en büyük yanılgı astrolojide her şeyde bir kere gökyüzü çok değişkendir. Ee, bizler her yıl farklı kitaplar yazarız ve özelliklerimiz tıpkı hayat gibi değişkenlik gösterir. Mesela bu sene en çok ortalığı toparlayan Oğlaklar. Çünkü Plüton tekrar Oğlak Burcu'na geri geldi. O yüzden de e, her ne kadar pandemiden sonra ev yaşantı alışkanlığımız değişmiş olsa da bu sene evini detaylı düzenleyen ve toparlayan, tıpkı hayatını düzenlemek isteyen hep bu konuda Oğlak önce olacak. Zaten Oğlak önce bir burçtur. Ama bu sene gerçekten e, bir devrim yaşıyor iç dünyasında. E, onları buradan küçük bir tüyo da verebilir miyim?
Evet, verin verin ben.
E, Oğlak burçları e, emin olun e, sadece evi değil hayatın her bölümünü toparlayacaksınız. Merak etmeyin.
O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki burca gidiyoruz. Zeynep, şimdi bir giyinme alanının içindeyiz. Şimdi aklıma geliyor hangi burç? Bir de şöyle düşünüyorum. Düzen mi, başka bir şey mi? Artık senden dinleyeceğiz.
Ben bu e, alana girdiğimde kova geldi aklıma. Çünkü o bir fonksiyoneldir ve her şeyi bilerek dünyaya gelmiştir. Yaşadığımız şu ara sıkıştığımız zaman diliminin kalitesini de kova belirliyor. Aslında bir başlangıç burcu. Önümüzdeki on beş yılı da o dizayn edecek. O yüzden de bir kova burcunun o kompaktlık, düzen, geniş alanlarda, girdiği her yerde aurası yayan tarafı fonksiyonelliği ön plana çıkacak. Burası da bana bir fonksiyonel bölüm. Ve dolayısıyla kova ile birleştirdim.
Çok güzel düşünmüşsün. Bu modellerin ismi de Pax. Pax'ta birçok model var ve iç fonksiyonel kullanımları da kişinin tercihine göre değişiyor.
Harika.
Bu ne oldu? Bu da kovayla birleşmiş oldu. Bu
Aslında şey gibi oldu, soru cevap gibi oldu. Sen kendin bir şey, ben de buraya direkt girdiğimde hangi burç bana tema olarak veriyorsa direkt onu birleştirdik ve sanırım bu e, yayını izleyen e, hem eviyle, mimariyle ilgilenenler, hem astrolojiyi sevenler, iki kişi bu alana hayatını adamış, kendi alanındaki uzmanlardan bence çok daha farklı verimli e, bilgiler alıyorlardır.
şahane oldu.
Ne dersin?
Vallahi çok iyi bir bölüm olacağını düşünüyorum. Çok da izlenecek.
Ben de. Bir yeri yaşamı tasarlıyoruz, hayatımızı tasarlıyoruz ama zodyak, astroloji geleceğimizi nasıl akabileceğini, ne yönde akabileceğini kolektif ve bireysel anlatabiliyor. O yüzden de aslında önümüzdeki on bir burç da bundan etkilenecek. Yani kova etkisinden etkilenecek. Fonksiyonel kelimesi aslında hepimizin gelecekteki teması.
Ve herkes evini düzenlemeye başlayacak.
Kesinlikle.
Burada da biliyorsunuz IKEA'da geldiğiniz zaman planlama departmanı var. Oraya da gidiyorsunuz ve isteklerinizi söylüyorsunuz. Onlar size çizip gönderiyor. Şimdi şu dakikaya kadar IKEA'nın yaşam alanlarını gezdik. Şimdi de nevresim takımlarının içindeyiz ama rengarenk. Anladığım kadarıyla bahsedeceğin burç renklerle ilgileniyor.
Kesinlikle son burç Balık burcu. Balık burcu kesinlikle duygularla temsil edilir. Alıngan denir, hassas denir, gözyaşı denir. Ama unutulan bir şey var. Yüzyıllarda bir denk gelen sevgili Hakan. Çünkü gökyüzünün mimarisi çok kıymetli. Oraya da maalesef elimiz yetişmiyor. Kendi sürdürülebilirliğiyle akıyor. Balık burcunun iki önemli gezegeni misafir ediyor. Ta ki iki bin yirmi altıya kadar. O yüzden de balığın yaşam anlayışı tamamen değişiyor. Kendi hayatındaki o inovatif gördüğü alanlardan çıkıyor. Yani o kadar büyük mucizeler yaşayacak ki hatta bunu iki bin yirmi altıya kadar da götürebiliriz. O yüzden de kendini, rengini, ifade şeklini, eşyalarını tamamını değiştirecek. Değişen bir burç, son burç olmayacak. Belki de iki bin yirmi dördün ilk günlerinde değişime öncülük yapacak on iki bur-, on ikinci burç olacak. O yüzden de renkler, nevresimler, doku, kumaş, rahatlık, planlar, o hep etrafında, elinde telefon, yatak, yastık, yorgan, o uyku modu halinde ki yerde tasarlayacak. Tasarımını, yeni hayatını o, e, renklerin içinde ve yatağının içinde tasarlayacak.
Peki bütün balıklar bunu yapacak mı? Yoksa senin yani bu program ay yükseleni mi diyorduk, yükselen?
Şöyle, yıllarla ilgili, evet. Ay, e, yükselen görünüşümüz.
Tamam.
Ay burcumuz duygularımız.
Ha, ay burcuna göre de değişebilir, değiştirmeyebilir.
Tabii ki değişebilir ama burada iki gezegeni misafir ediyor ya. Dolayısıyla da yüzde doksan balık burçları iki bin yirmi altıya kadar, burada artık bu şeyi alabiliyorum. Ee, elinde telefonuyla geceleri o sakinlikte ve sessizlikte, o yumuşak dokuları, nevresimleri, yastıklarının, o pufidik yorganlarının içinde hayatı tasarlayacaklar. Mucizeler de özellikle size iki bin yirmi dördün ilk günlerine itibaren kapınızı çalabilir sevgili balıklar.
Zeynep, artık turumuzun sonuna geldik. Bizimle bilgilerini paylaştığın için sana sonsuz teşekkürler. Çok güzel şeyler öğrendim ben de. İyi ki geldin, iyi ki konuk oldun.
Sevgili Hakan, ben de senden çok şey öğrendim. Beni misafir ettiğin için özellikle iki ailesine teşekkür etmek isterim. Biz bugün burçların dekorasyon konusunda evlerine ne iyi geliri birlikte özellikle geleceği anlatarak, gelecekteki hisleriyle bütünleştirerek, e, güzel bir çekim yaptık. Evinize, burcunuza özel neyin iyi geleceğini IKEA ürünlerinde bulacaksınız. Ama tabii ki senin, e, dokunuşların da, e, bizim için çok önemli. E, ben teşekkür ederim.
O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.